La ilahe illallah. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kardeşlerim, bugün Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinden bahsedeceğiz. Öyle ya, o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye nasıl, nasıl hicret ettiğini, ne gibi işkencelerle e, maruz kaldığını anlatacağız inşallah. Biliyorsunuz, dünyaya geldiği zaman babası yirmi beş yaşında vefat etti. Daha kendi anne karnındaydı. Üç ay sonra dünyaya gelince annesi çok üzüldü. Sütü kesildi. Çok eziyet çekti annesi. Altı yaşına kadar annesi büyüttü. Bu arada altı yaşında Medine'ye akraba ziyaretlerine gidince annesi, dönüşte Mekke ile Asfen arasında bir yer var burada. Burada annesi vefat etti. Düşünün ki yoldasınız. Anne de ölüyor. Zaten baba yok. Yetimsiniz. Onu kollayacak, koruyacak kimse kalmamıştı. Ne oldu? Halime-i Sa'diye süt annesi Halime onu aldı, direkt dedesi Abdülmuttalib'e teslim etti. Abdülmuttalip çocuklarından üstün tutuyordu. Kabe'nin yanında şöyle yüksek bir yer yapmıştı, seccadeler koymuştu. Orada Abdülmuttalip'ten başka kimse oturmuyordu. Bazen Aleyhisselatü Vesselam gelip orada oynarken Abbas, Hamza diyorlardı ki kum, kum innehu mekâne seyyid. Kalk, burası seyyidin yeri diyorlardı, kaldırıyorlardı. Bir, iki kere, üç kere onları onu kaldırırken dedesi Abdülmuttalip böyle uzaktan görüyor. De'uh diyor, bırakınız. Zira bu veledun yetim. Yetim çocuğudur. Bırakınız. Ta ki dokuz yaşına kadar dedesi Abdülmuttalip ona baktı. Dokuz yaşından sonra dedesi ölünce kim aldı himayesi? Ebu Talib amcası. Bakınız Allah Celle Celaluhu yenkuluhu min mekanin ila mekan. Bir yerden bir yere intikal ettiriyordu. Dinini tamamlamak, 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 tamamlamak için. Ve bu arada Ebu Talib onu korudu ta ki peygamberden sonraya kadar korudu. Hatta peygamberden on sene sonraya kadar korudu Ebu Talib. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce çıkıp Hira Dağı'na orada teabbud ediyordu. Düşünüyordu. Peki nasıl ibadet ediyor? O zaman yani e, e, kendi peygamber değildi. O zaman İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzerine orada kulluk ediyordu İbrahim, e, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve düşünüyor. Kabe'de şu putlar var. Nasıl insanlar bunlara kulluk ediyorlardı? Bunlar taştır. Duymazlar, işitmezler. Böyle tefekkür ederdi. Bazen bir gün, üç gün, beş gün, yedi gün orada kaldığı rivayetler var. Peygamber olduktan sonra artık davete başladı.
U'budullaha mâ lekum min ilahın gayruh diyordu. Tek hakka Allah'a iman edin. Ondan başka ibadet etmeyin. Daveti yapınca en önce ona gelenler akrabaları, amcası Ebu Leheb, Ebu Ta Ebu Leheb. Hatta Ebu Leheb Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam işte kulu la ilahe illallah derken arkasında diyordu ki innehu sabiyyun kâzib la tusaddikuh. Bu yalancı bir evlattır ey Kureyş, buna inanmayın. Amcası Ebu Leheb ona çok eziyet etti. Ve diğer tarafta Sümeyye, Ammar işkenceler çekiyordu. Hele hele Sümeyye böyle bağlamışlar. Ebu Leheb diyor ki dininden dön, bak seni paramparça edeceğim, öldüreceğim. O da diyor ki la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Tabii ki çocukları böyle bağlamışlar, ağlıyorlar. Ya ummi diyorlar, inkar et, sonra dönersin. Bak develer seni paramparça edecekler dedikleri zaman şöyle döndü baktı. Dedi ki evlatlarım, Allah'a kavuşmak sizin yanınızda olmaktan daha mutluluktur. Accilu ya aduvallah. Ey Allah'ın düşmanı Ebu Leheb, acele et, ben Rabbime çabuk kavuşmak istiyorum dedi. Ve Ebu Leheb, Ebu Cehil, Abdullah İbni Selüller onu şehit ettiler. Ammar'a gelince Ammar bin Yasir kocası o işkenceye dayanamadı ve dedi ki inni beri'un min dini Muhammed haşa. Ben Muhammed'den beriyim ve onu bıraktılar. Yolda giderken heleke Ammar, heleke Ammar ya Resulullah diyor. Ammar helak oldu ey Allah'ın Resulü. Allah Resulü dedi ki ya Ammar, bu küfür sözü söylerken kalbinde ne vardı? Dedi ki vallahi mehabbetullah ve Resuluhu vardı ya Resulallah. Allah'ın sevgisi ve senin sevgin vardı ey Allah'ın Resulü. İşte dedi ki bir daha seni zorlarlarsa aynı sözü söyle. İşte bu ayet nazil oldu. İlla men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Kalbi imanla dolu olduğu halde küfür söz söyle olan bir kişi müstesnadır. Allah Tebareke ve Teala ayeti indirdi. İşte hal böyleyken davetini yapamıyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Ta ki Taif'e gitti. Orada taşladılar. Eziyet ettiler. Çünkü orada Sakif ve Havazin kabileleri vardı. Onlar İslam'a girerlerse Medine'nin İslam yeri Taif olacaktı. Ama taşladılar. Hatta Cibril geldi. Tabi Allah Resulü kan e, var e, kaldı ve öyle olunca Allah'ın şanına dokundu. Hemen Cibril'i gönderdi ve dedi ki ya Muhammed, Rabbim beni sana gönderdi. Bana izin ver şu Taif halkının şu iki dağı e, üzerine geçireyim. Yani onları helak edeyim. Hayır ya Cibril dedi. Asa en yahrucullahu min aslabihim men ya'budullah. Belki bunların nesillerinden hakkıyla Allah'a kulluk eden bir toplum çıkar ya Cibril. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Ya Rabbi beni taşlayan bu amcalarıma, bu dayılarıma, bu kavmime hidayet eyle ya Rabbi. Zira benim bildiğim bilseler böyle yapmazdı. Ve bu şekilde gene baktı böyle Mekke'ye döndü ama yaşam hakkı tanımıyorlar. Müşrikler dediler ki ya ne yapalım? Ömer iman etti, Hamza iman etti. Yani bugün işte olmaz. Gelin bir karar alalım. Bugün Darun Nedve'de toplanalım ve bugünkü alacağımız karar Evde hanımımıza bile söylemeyeceğiz. Çünkü diyorlardı ki ya aramızda casus var. Bu, bugünkü aldığımız kararı hemen Muhammed duyuyor. Nereden biliyor? Ama unuttukları bir şey var. Allah onları görüyor ve biliyor, hemen Resulüne vahiy yoluyla ulaştırıyor. Ve toplandılar. Ne yapalım? Biri dedi ki Muhammed'i işte çarmıha gerelim, işte hicret ettirelim, hapsedelim. Biri dedi ki öldürelim ve son karar dediler ki evet öldürelim. Öldürülmesine karar verdiler. Allahu Ekber. اَتَقْتُلُونَ نَبِيًّا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ. Bir peygamberi Rabbim Allah'tır dediği için mi öldüreceksiniz? Zaten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki اَشْقَ النَّاسَ مَنْ قَتَلَ نَبِيًّا اَوْ قَتَلَهُ نَبِيًّا. İnsanların en alçağı, en bedbahtı, en kötüsü, en zalimi Nebi onu öldüren veyahut da kendisini Nebi öldürendir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Ekber, öldürecekler. Hemen Allah Celle Celaluhu ay ayetle ve iz yemkuru bikellezine keferu Enfal suresinde ve iz yemkuru bikellezine keferu liyusbituka ev yaktuluka ev yahrucuk ve yemkurune ve yemkurullah vallahu hayrul makirin. Ey Resulüm, şu an Darün Nedve'de müşrikler şunu bunu bunu görüşüyorlar. Seni çarmıha gelecekler veyahut da hicret ettirecekler veyahut da hapsedecekler veyahut da öldürecekler. Ey Resulüm üzülme. Onların bir planları varsa Yüce Allah'ın da bir planı vardır. Vallahu hayrul makirin. Hemen Allah Resulü eve koştu ve Hazreti Ali çağırdı. Ey Ali gel. Çünkü emanetler var. Öldürmeye gelen müşriklerin emanetleri var Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında. Ondan dolayı ona Muhammed'il Emin diyorlardı. Tam emanetleri Hazreti Ali verirken Hazreti Ali diyor ki ya Resulallah, müşrikler kapıda. Kapıda ya Resulallah. İşte emanetleri verdi ve tam işte e, kapıyı e, açmasıyla beraber toprak aldı ve yüzlerine serpti ve dedi ki وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Allah Celle Celaluhu işte önlerinden ve arkalarından bir set çektik. Onlar Resulümü göremediler de, buyurdu Rabbim Tebareke ve Teala ve Allah Resulü aralarından çıktı ve gitti. Müfessirler diyorlar ki Allah onları ertesi gün e, güneş çıkana kadar uyuttu orada. Ve doğru nereye gitti? Hazreti Ebu Bekir'in yanında. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve lisâilil muslimine min kulli zenb festagfiruhu ve tubu ileyh innehu huvel gafurur rahim. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Aralarından geçti ve görmediler. Hazreti Ebu Bekir'e gitti ve dedi ki ya Ebu Bekir, müjde Ebu Bekir, müjde.
Dedi ki el hicre ya Resulallah. Evet dedi. Bakınız Hazreti Ebubekir'in ilk sözü nedir biliyor musunuz? Dedi ki ben de var mıyım ya Resulallah dedi. Çünkü kaç kere ondan izin aldı hicret etmek için, izin vermedi. Diyor ki belki de ondan daha hayırlı birisiyle gidersin ya Ebu Bekir. İşte ona müjdeyi verince Ebu Bekir holdingti. Şirketler vardı, zengindi. Ama orada orayı terk ettiği zaman bunu bilin ki bütün mallarını orada bırakacak. Şimdi kim yapar? Belki biz olsaydık ya döverler derdik, asarlar derdik, mallarım var, mülklerim var derdik. Ama Hazreti Ebubekir bunların eline, elini tersiyle iterek ben de var mıyım ya Resulallah dedi. Varsın sözü alınca Esma validemiz diyor ki babam öyle hışkıra hışkıra sevinçten ağladığını öyle ağladığını görmedim diyor o günde. Ve Hazreti Ebubekir iki deve, deve hazırlamış. Biri kusva, diğeri normal bir deve. Dedi ki ey Allah Resulü bunları hazırladım. Üzerinde işte ihtiyaçlarımızı. Dedi ki ya Ebubekir bissemen. Parasıyla, yani bu develerin parası ne kadar? Ya Resulallah evet diyor. Yani, tamam dedi. Hadi gidelim. Ve Abdullah İbni Ureyk'la beraber yola çıktılar. Müşrik olan Abdullah İbni Ureyk'e kılavuz olarak tuttular. Neden müşrik? Çünkü yolu en iyi bildiği için. Çünkü kaçak yollar var. Medine'ye girerlerse bulurlar. Kaçak yolları o Abdullah İbni Ureyk bunu biliyor. Ve direkt kaçak yollarla Sevr mağarasına çıktılar. Oraya varınca geceleyin Hazreti Ebu dedi ki, Ebu Bekir dedi ki ya Resulullah bakayım yani bir şey var mı? Girdi şöyle bu o delikleri işte kazak ile bir şeyler e, e, kapatınca onu çağırdı ve Aleyhisselatü Vesselam onun dizine yattı ve uyudu. Uyurken bir yılan Hazreti Ebubekir sokuyor. Hazreti Ebubekir Aleyhisselatü Vesselam uyandırmak istemedi. Çünkü yorgun ama o acıdan dolayı gözyaşları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne damladı. Uyandı, dedi ki malek? Malek ya bak ne? Yok bir şey. Ya malek diyor, neyin var? Dedi ki ya Resulallah bir şey ısırdı. Ve baktı şöyle mübarek tükürüğü şöyle e, sürdü ayağına ve iyileşti Hazreti Ebubekir. Üç gün müşrikler aradılar. Muhammed'i ölü veyahut da diri bulana yüz deve vereceğiz. Develer artmıştır. Yüz, iki yüz neyse artık. İşte arttırmışlardı. Her yeri aradılar. O Sevr Dağı kaldı. Müşrikler orayı kuşatınca Hazreti Ebubekir diyor ki ya Resulallah geldiler. Ey Allah'ın Resulü. Bazı zayıf rivayetlerde işte e, örümcek gelmiş, orada örümcek gelmiş, işte güvercin gelmiş yumurtlamış. E, bazı alimler diyorlar ki bunlar doğru değil ama önemli olan yani olmuş olmuş değil. Önemli olan Yüce Allah Celle Celaluhu Resulünü oradan kurtarmasıdır. Yani olabilir de olmayabilir de. Onlar önemli değil. Ama önemli olan Allah Tebareke ve Teala Resulünü oradan kurtardı. İşte dedi ki ya Resulullah geldiler. Dedi ki ya Ebu Bekir مَا ظَنُّكَ بِاثْنَيْنِ اللّٰهُ ثَالِثُهُمَا. İki kişi hakkıyla Allah'a tevekkül edenler, üçüncüsü Allah olduğunu bilmez misin ya Ebu Bekir? La tahzen innallaha ma'na. Üzülme kardeşim, Allah bizimle beraberdir. Ve müşrikler onları göremediler ve çekip gittiler. Üç gün Sevr mağarası ve sekiz gün Medine, on bir gün yol kat ettiler, kat ettiler.
Yolda giderken Süraka, kısa kesiyor özet olarak çünkü zaman kısıtlı, Süraka onları görüyor. Hazreti Ebubekir diyor ki ya Resulallah, bizi gördüler. Süraka atında böyle koşa koşa geliyor. Allah Resulü diyor ki vallahi aleyhissalatü vesselam böyle arkasına bile bakmadı. Dedi ki sadece Allahümme kfihi bime şi't ve kema şi't inneke ala kulli şeyin kadir. Ya Rabbi biliyorum sen her şeye kadirsin. Beni bu mücrimlerden kurtar ya Rabbi diye yalvardı, yakardı Rabbına. Süraka diyor attan düştü, tekrar kalktı, tekrar düştü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kılıcı aldı. Ya Süraka seni benden kim kurtaracak ey Süraka dedi. Ya Resulallah diyor sen, ben ettim sen etme. Tabii ki orada eşhedü en la ilahe illallah ve enneke Resulullah şehadeti getiriyor. Aleyhisselatü vesselam sekiz gün sonra Medine'ye vardı. Kuba camisine geldi ve Abdullah İbni dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ben görevimi bitirdim. Develerimi isterim. Çünkü ben deve için geldim. Ona dedi ki bizi Medine'ye yetiştirirsen sana iki deve verecek. Hazreti Ebubekir'e söyledi ve ona deve, develerini verdim. Ama şöyle döndü dedi ki ya Abdullah gitme burada kal. Niçin biliyor musunuz? Çünkü Abdullah İbni Urayk biliyor. Müşrikler yüz deve vermişlerdi. İstese satabilirdi onları ama satmadı. Dürüstlüğünü bildi, gördü sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki ya Abdullah burada kal. Develer ananın e, anandan emdiğin süt gibi helaldir. Burada kal. Develer senin ama burada kal. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ben bu işi iki deve işini yaptım. Develer benim, Medine senin olsun ya Muhammed. Ve çekti gitti. Dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem eğer kabul etseydi iki kere kazanacaktı. Bir develeri alacak, ikincisi cennet ona vacip olacak. İman nasip değildi. Aleyhisselatü vesselam Kuba'da dört gün kaldıktan sonra e, Gülsüm İbni Hidm'in o evinde orada kaldı. İnşa ettiler. Ondan sonra Aleyhisselatü vesselam Medine'ye aşağıdaki işte Mescid-i Nebi bindi, indi ve orada Ebu Eyyub el-Ensari'nin yanında ta ki Mescid-i Nebi inşası bitene kadar orada kaldı. Özet olarak bu şekildedir. Rabbim şefaatine nail eylesin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle. Yaşayanlarımızı, yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı söyle nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle ya Rabbi. Ey şaşkınlığımızda doğru yolu gösteren bizim Rabbimiz, rahmetine güvenerek kapına geldik, kapından bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi sana geldik, kapına geldik. Gazabından korkup rahmetine sığındık. Rahmetinle bizleri affeyle ya Rabbi. Sen bizi koru ya Rabbi. Sen bizleri affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin affedeceğin birçok kulun var. Ama bizi affedecek senden başka Rabbimiz, senden başka ma'budumuz, senden başka Halık'ımız yoktur ya Rabbi. Rahmetinle bizleri affeyle ya Rabbi. Sen bizi koru ya Rabbi. Sen bizleri affeyle ya Rabbi.
İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah iyiliği, adaleti, akrabaları yardım etmeyi emreder. Fuhş-ı münkeratı, azgınlığı yasaklar. O düşünüp tutasın siz sizlere öğüt veriyor. Ve akimis salah.